Summun bukmun umyun fehum la yerciun. Ev keseyyibin.
Kalk ayağa asker. Neyi bekliyorsun?
Ve aleyküm selam. İnsan bir selam verir ya.
Ne selamı? Kafana silah dayamışım.
Bu zamanda düşman Türkçe konuşmaz.
Neyce konuşur peki?
Ecnebice konuşur.
Hıh, dilin bir karış ama askerlikten hiç anlamamışsın. Baksana ensende silah var.
Peki ya sen? Enseni kontrol ettin mi? Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.
Mehdi, Mehdi, sanki birisi geliyor.
Hani? Evet gördüm. Ama hiç seçilmiyor.
Ne yapacağız Mehdi, ne yapacağız?
Tedbirli olalım.
Tamam, sen görmemiş gibi yap. Ben pusuya yatarım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Durumlar nasıl? Gelen giden var mı?
Bir sıkıntı yok komutanım. Hiç gelen giden yok.
Çok güzel. Aman çocuklar, sizden habersiz kuş uçmasın. Bu arada size bir haberim var.
Nedir komutanım?
Herkes bir mektup yazacak. İster ananıza, ister yavuklunuza.
İyi de postacı mı var ki mektubumuz ulaşsın?
Şehit olunca ulaşır inşallah.
Savaşa girdin kalbim bin yara aldı beni. Savaşa girdin kalbim bin yara aldı beni. Nedenli acı varsa aradı buldu beni. Nedenli acı varsa aradı buldu beni. Seni bir bomba gibi taşımak bu göğüste. Seni bir bomba gibi taşımak bu göğüste. Bir Ebu Bekir kıldı, bir Ömer kıldı beni. Bir Ebu Bekir kıldı, bir Ömer kıldı beni.